Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda Ahmet var, hoş geldin.
Ahmet kim?
Ve Ahmet köyden gelen bir tane.
Kuzenin.
Aynen.
Hadi bakalım. Ne oynayacaksınız?
Şimdi 1v1 duel yapacağız.
Hadi bakalım. Ben şuradan görüneyim biraz. Görünemedim. Görünemedim. <laughs> Tamam hadi bakalım. Birlikte oynayacaksınız şimdi.
Evet.
Hadi oynayın.
Bakalım Ahmet mi kazanır yoksa ben mi? Bakalım mavi diyelim. Hadi bakalım Ahmet. Başlamış mı?
<laughs>
Oo, kurtarış eli çıktı bana.
Oynayın.
Abi çok kötü.
Ahmet az önce şimdi kendimiz yani kendimize maç yapıyorduk.
Abi, abi.
Sıfır ikisine karşı.
Ne oluyor?
Atamıyorum, atamıyorum. Ben bunu biliyorum ya. <laughs> Seni yıktım. <laughs>
Aynen.
Benim benzin bitiyor.
Kendimi Süpermen sanma.
Bak o zaman bir anda bir atarım, Süpermen olurum.
Ben sana korkuyorum.
Bak sen Quaresma'lığımı görmek istedin galiba. O zaman al sana Quaresma geliyor lan. Abi dışarı attım. Hey sen bana.
Ya.
Yani gördün sen süper.
Arkadaşlar ben
Tamam.
Biliyorum zaten ben. Biliyorum zaten ben.
Merak etme, karşında beni bulursun.
Hayır izin ver dağıtayım bir tane. Ne olur.
İzin vermem.
Arkadaşlar ağaçların kapısı eksi 1900.
Senin topu 9 9 9 9 9 9 99 9. Ben sana sadece atarım. Boş ver sen onu.
Hayır, hayır, hayır.
Bu arada Ahmet 9 yaşında. Ben 8 yaşındayım.
Ben seni
Büyük
Aga kazanabilirsin, sorun yok. At.
Yok yok sen al, bıraktım.
Ben
Bıraktım, al at. Dur. Dur sen bırak. Şöyle yani. Tamam hadi at, izin verdim bak çıktım.
var bir attım da.
Ben sana yine de izin verdim. Oğlum sen beni gördün mü? Nasıl taklalar atarak geldin? Sen benden büyüksün diye hava atarken ben sana bir tane daha attım. Geliyorum. Ahmet'i ilk defa görebiliyor olabilirsiniz. Ama bazen videolarımızda aynen senelerdir, yıllardır uçan balık filan iamfish oynadık biz çok.
Biz çok oynuyoruz. Brawl
Brawl Stars filan senelerdir hep. Seneler.
Yine sen kazandın. Tebrik ederim kardeşim. Arkadaşlar biz böyle oyunlarda rakipliğimiz var. Kardeşliğimiz hiç yok. Şey yapmıyor çünkü biz kendimizi hep seviyoruz, değil mi?
Allah. Evet. Şimdi serbest yapalım.
2-2 yapalım mı?
2-2 olur.
Hayır, 2-2. Şimdi,
Sen de şimdi.
hayır, sen 2 istedin o.
Tamam işte.
Şimdi kimler gerçek tamam. Aga bu çok kötü ya be.
Ben burada aşırı iyiyim.
Turuncular biz. Nasıl? Bu çok iyiymiş lan. Tam yani.
Bilal sen bir bana bir buraya aç bak. Ben aşırı iyiyim. Üçüncü beşi.
Nasıl? Bu kaleye Bu kaleye gitmemesi lazım.
Sen bana bak ha.
Arkadaşlar pek gözüm kaldı. Yapacak bir şey yok, bilgisayar gibi. Abi.
Bak ben orada kurtarmaya çalışıyorum.
Abi de.
Bak bak sizde bak geçme. Geçme. Bak. Bak ben orada en son bak kurtarmaya çalıştım.
Abi bak. Bak. Gitmiş. Ben önüne geçmişim.
Hey sen.
Valla Burhan. Abi gel. Nasıl?
Oğlum seninle benim maça benzedim. Bilmiyorum, biliyorum.
Vola Burhan. Atma Vola Burhan. Oğlum bir at.
Yakaladım.
Nasıl? Şu gaz bir patlamak istiyorum.
Ahmet attım hadi. Ya orta bomboştu, ne güzel orta attım sana. Oğlum beni bomlattırdılar.
Bombattırdılar.
<laughs>
Abi şey bir şike var. Şike var oğlum. <laughs> Şike var.
İşke var cidden.
Abi bunu da atmayayım da mübarek.
Attılar.
Daha oyuna yeni başladık. 4-0 yaptılar adamları ya.
Galatasaray Beşiktaş maçına döndü. Beşiktaş 4 tane 5 tane atar.
Hayır 4-1. O zaman 4-0 değildi.
Hayır. 5-0 yenmişti Beşiktaş.
Ha, doğru. Pardon. Yenildiği zaman söyledim. 4-1 yenmiş şey yapmıştı da sonra ne ölmesi o?
Yani şu an biz Galatasaray.
Bayılmışlar. Şimdi Beyda Plante. Şu an biz Galatasaray Plante.
O yüzden her an yenilebiliriz Galatasaray'ı.
Bu arada Beşiktaş'ı daha çok seviyorum.
<laughs> Çaktırma Ahmet. Babam bu videoyu izlerse gitti.
BJK'yi sevmiyorum. Sevmiyorum da değil ya. Seviyorum.
Bak şöyle bak.
Oğlum babam bir şey istiyor.
İş ya. Hakikaten ya. Korner demiyor.
Niye diyorsun? Galatasaray daha çok. Galatasaray en eski.
Oo Ahmet çok güzel attın.
Arkadaşlar bu arada hangi takımlı olduğumuzu bence yorumlara yazın. Fransa.
Evet.
Yorumlara 3 tane yorum var. Yani bu yorumları patlat.
Beşiktaşlar aslında onlar azdır ama yine de Beşiktaşların gönülleri fazladır.
Şu yorumları patlat. Yorumlara abone atıp bildirimleri açıp gideceksin
Saat kaç kim bilir, şu anda sizin için çekiyoruz.
gibi. Ve Yayınlanacak bu video. Bu arada çok
Bu yarın bile yayınlanabilir.
yapacağınız tek şey abone olmak, like atmak. Bu kadar.
Bu kadar.
Bu kadar.
Bitti. Sizden başka bir şey istemiyorum.
Hiç başka bir şey.
Ya da kendin oyuncaklarınla oyun oyna. Ondan sonra da ben patlatmış mıydım lan orayı?
Evet, sen patlat. Ya da sen patlat.
Ben patlattım onu. Parlamadım.
Oo,
Al işte iyice, iyice Galatasaray Beşiktaş oldu. İyice.
Adam şimdi çıkalım.
Eskiden taraf oldu Galatasaray.
Ne oğlum ya?
Bir tane atarsak Beşiktaş olacağız.
Oğlum bir atarsak oyunu 5 atarsak oyunu.
Beşiktaş 5-10. Adana Demirspor'u 10-0 yenmişti bir kere Beşiktaş.
Biliyorum.
Hatırlıyor musun?
Biliyorum oyun çok iyiyse olmaz. Onlara 0-0. Size 1-0.
Biz 10, onlar 0.
Baba
Ondan yıkım yaptı.
hadi.
Neyse. <laughs> Aynen.
2 vs 2 mi girdiniz?
Ama yeniyoruz.
Bir dakika kaldı.
Ben az önce Ahmet'i 2-1 yendim.
Abi gitti.
Yeniliyorsunuz mu?
7.
Allah be, turboyu çok boşa bastım.
Abi dikkat et. Kurtarmaz.
<laughs> İkiniz de yanlış parmaklarla oynuyorsunuz ki. Klavye kontrolü öyle olmaz. W orta parmakla basılır. İşaret parmağıyla D'ye basılır. Yüzük parmağıyla da A'ya basılır. Klavye kullanımını öğrenmeniz lazım. Yanlış kullanıyorsunuz.
Bitti bu lan. Ben oynamıyorum.
Ben de <laughs>
Yok, çıkıyorum ben.
Tamam çıkın. Çekilme oylaması yap.
Allah.
Sunucu bilir değil. Çekilme oylaması yap. Çekilme yapabiliyor musun sen alttaki? Bakın. Tamam. Öyle çok yüksek oldu vererek teslim olma yapabilirsiniz. Yani çekilebilirsiniz varsa.
adamları 6-0
Şeydi.
delireceğim ya.
Çalışma. Baba o dikenli vardı ya. Dikenli nerede?
Menüye çıkarsa ana menüye. Oradan yeni maç.
Hiç kendi yok ya.
Tamam. Sen var. Kendi yok galiba. Var mı? Bak, baktın mı?
Kendime.
Oynaya gel. Rekabetçi de olması lazım.
Abi.
Yok. Rekabetçi de yok.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Ahmet sen de söyle Ahmet.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Keser.